İçeriden bak, dışarıda bak, buyurun, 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 içeriden buyurun. İçeriden bak, buyurun. Çeşitler ucuz. Var çeşit, var model, buyurun.
Aşağı yukarı sekiz dokuz senedir buradayız biz, esnafız. Sevilen bir yapı, başkanımızın bu konuda hassasiyet gösterip burayı tekrardan tadilata sokması, tekrardan yenilemesi tüm esnaflar tarafından e, takdir edildi. O konuda kendisine teşekkür ediyoruz. Güzel bir yapı, İnşallah daha da güzel olacağına inanıyoruz. Gerçekten çok güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Tavanından ısıtma sistemine, dış cephesine, her bakımdan daha güzel olacağına inanıyoruz. Güzel şeyler oluyor da. Yorucu, meşakkatli bir yol ama güzel şeyler çıkacak inşallah.